Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Sizler de Instagram takipçi sayınızı arttırmak istiyorsanız kısa bir sürede videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Size ücretsiz siteyi göstermeden önce çok işinize yarayacak bir site göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size siteyi göstereyim. Sitenin ismi ucuz panel s m nokta com. Hemen giriş yapalım. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi size sitede neler, neler olduğunu söyleyeyim. Sitede e, Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri ve daha birçok servis mevcut arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. üç D güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu sitede arkadaşlar çok ucuza takipçi satın alabilirsiniz. bin adet takipçiyi sadece bir liraya satın alabilirsiniz. Şimdi size kullanacağınız servisi göstermeden önce hemen bakiye ekleyelim arkadaşlar. Bakiye'yi ekledik arkadaşlar. Şimdi size nasıl sipariş vereceğinizi göstereceğim. Ee, ilk servisi kullanıyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış beş gün garantili takipçi servisini. Önce Instagram hesabına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi on bin takipçisi var arkadaşlar. Kullanıcı adını kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz. Miktara da yüz bin adet giriyoruz arkadaşlar. Miktara girdikten sonra sipariş oluştur butonuna basıyorsunuz. Sipariş, siparişimiz alındı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup sizlere bitiş sayısını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup size bitiş sayısını göstereceğim. Ve siparişimiz tamamlandı arkadaşlar. Siparişlerin bölümünü kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başlangıç değeri on bin yüz yirmi üç, miktar yüz bin. Bitiş sayısı yüz on bin olmalı arkadaşlar. Instagram hesabına bakıyoruz. yüz on iki bin takipçi geldi arkadaşlar. Fazladan takipçi geldi gördüğünüz gibi. F beş atalım. Gördüğünüz gibi yüz on iki bin takipçi arkadaşlar. Bu siteden rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde takipçiler geliyor. Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim ücretsiz siteyi göstereceğim. Sitenin ismi Takip Kazan, e, Takip Kazan Net arkadaşlar. E, kayıt ol bölümünden kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgileri e, girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi size sitenin mantığını anlatacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, YouTube abone, abone kategorisi, Instagram takipçi kategorisi, TikTok takipçi kategorisi ve Twitter takipçi kategorisi mevcut. Bunlardan birine basıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin YouTube abone ol kategorisine basıyoruz. Karşımıza sayfalar çıkıyor arkadaşlar. Abone ol'a basıyoruz.
Abone, abone oluyoruz arkadaşlar. iki saniye bekledikten sonra gördüğünüz gibi jetona eklendi arkadaşlar. kırk dokuz puan aldık. Burada da Instagram takip et kategorisi var. Buna basıyoruz. Siz de Instagram hesabınızı buradan e, takip ettirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi takip ete basıyorsunuz. iki üç saniye bekledikten sonra sayfa karşınıza geliyor. Sonra takip edip e, çar, e, çarpı butonuna basıyorsunuz. Ve jeton sayfanıza ekleniyor gördüğünüz gibi. Belirli bir jeton topladıktan sonra sayfa ekle bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Burada belirli kategoriler var. Ee, YouTube, Yorum, Instagram takip et, TikTok takip et. Bunlardan e, içeriğinizi ekliyorsunuz ve ücretsiz takipçi kazanıyorsunuz. Hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Jeton kasıp e, jetonla kendinizi takip ettiriyorsunuz. Dediğim gibi bu siteden de ücretsiz Instagram takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.